Merhaba arkadaşlar. Bugün ben annemle alışveriş merkezinde topumuzu vardı. Oraya gittik. Ben de için bur burayı görünce zıplıyorum. Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben yeni Elsa'lı ayakkabı aldım. Ay. Oy. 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 Anne.
Evet, başka şeyler de göster arkadaşlarına.
Tamam.
Hadi bakalım. Mesela gel buradan başlayalım. Küçük hanım gel. Gel bakalım. Buradan başlayalım. Geç oraya çık. Çık oraya kız. Öbür taraf. Al bakalım. Aç bacağını. Sarıl.
Korkuyorum.
Öbür ayağını da. Korkuyormuş Buğsem arkadaşlar.
<laughs>
Sıkı tut, hiçbir şey olmaz. Hop. <laughs> Korkuyor musun?
Tamam. Ay, Allahu Ekber.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Bir daha binecek mi?
Hayır hayır.
<laughs> Gel. Gel gel.
Ben. Gelin arkadaşlar.
Ben.
Arkadaşlar size.
Hadi hadi çabuk çabuk seni bekliyoruz. Aa, burada ne var? Buradan böyle gel. Saya saya.
Tamam. Üstünden.
Evet say.
Bir, dört, üç, beş, beş, beş.
Aferin çık. Hak ettin. Aralardan geçiyorsun. Bir alttan. En alttan değil kız. Buğsem.
Ben öyle etmek istedim.
Tamam hadi. Bu da.
Bow, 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 bow.
Tamam. Diğerine.
Nerede?
Oradan çık. Ya da buradan çık. Buradan. Evet. Bırak.
Denizler.
Hadi buraya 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 buraya. Buğsem Buğsem Buğsem.
Yapıştım.
Hadi bakalım.
Anne buraya geldim.
Neden oraya geldin?
Ne yapayım?
Tamam gel.
Anne düşmeyeyim.
Tamam düşme hadi.
Allahu Ekber.
Ha.
Allah!
Hızlı geç, hızlı. Aa, oraya inme, aşağısı pis. Geri dön. Devam et. Hadi Buğsem, hadi Buğsem. Seni bekliyorum.
Anne buradayım.
Ben de buradayım, gel. Gelebilecek mi?
Geldim. Aa!
<laughs> Oldu mu? Çık bir daha.
Dur. Bunu almak istiyorum.
Onunla oturup mu kayacaksın?
Hı hı.
Çok mantıklı. Hadi git.
İçine top kaçmış.
Olabilir.
Kaçmışsın da. Ne ne yapayım? Yüz üstü, yüz, yüz üstü pardon.
Göreceğiz bakalım ne üstü. Yatarak mı? Gel bakalım. Aa! <laughs> Çok iyiydi.
Bir de böyle.
Nasıl? Böyle mi kalacaksın?
Evet.
Kalk kız topların içinden. Kalk kız.
<laughs>
Yatıyor hala, şuna bak. Kalk kız.
Ay.
Düştün. Hadi git.
Buradan yürümek çok zor.
Çok mu zor? Bacak kadar boyunla her yerdesin sen.
Bak bak buna bin.
Aa, bu piyano çalışıyor mu acaba?
Çalışıyor bak bak.
Bakıyorum. Aa, çalışıyormuş. Evet, çok iyi değil mi?
Evet.
Tamam, şimdi nereye?
Balık yüzüyor, balıkçı Hasan geliyor. Ortasını atacağım. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç.
Kaç kaç.
Balıkçı Hasan geliyor, oltasıyla yakalar. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık geliyor, oltacı seni alıyor. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç. Balıkçı Hasan geliyor, senin oltasını yapar, yiyecek. Hop, yüzü yüzü salladı.
Merhaba.
Hello arkadaşlar.
Hello Buse.
Ay.
Ay, gemi battı.
Bu gemi mi?
Evet, gemi battı.
Aa.
Hmm.
Hmm, yerim ağzını yerim gel.
Hmm. Ay, çok teşekkür ederim kurtardığın için.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Hadi kelebekler gibi bir, iki, üç, dört. Kelebekler gibi bir, iki, üç, dört. <laughs> Kelebekler gibi bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Kelebekler gibi. Video süresi bitti. Bay bay yap.
Bay bay. Bakayım.
Bizi takip etmeyi unutmayın de.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Sizi çok seviyoruz.
Ben de sizin.
Muah.